Merhaba, ben Avukat Ömer Fatih Kama. Yozgat Sorgun'da meydana gelen 12 vatandaşımızın hayatını kaybettiği, 19 vatandaşımızın yaralandığı kazayla alakalı videoyu çekmiştim. Allah vefat edenlere gani gani rahmet, yaralılanlara da acil şifalar versin, gani gani rahmet eylesin, yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Çok büyük sabır diliyorum. Şimdi bu kazada ceza davası nasıl olur? Bu kazada otobüs sürücüsü ilk planda %100 kusurlu gözüküyor. Adem Bey rahmetli oldu. Allah gani gani rahmet eylesin. Otobüs sürücüsü rahmetli olduğu için ve ilk planda %100 kusurlu olduğu için savcılık buna takipsizlik kararı verecek. Savcılık kesinlikle bu dosyada takipsizlik kararı verecektir. Belli evrakları topladıktan sonra, işte yaralılarla alakalı belgeleri vesaire topladıktan sonra takipsizlik kararı verecektir. Hiçbir ceza davası açılmayacak. Ancak ve ancak bu bir temenniden öteye gidebilir mi tartışılır. Çünkü gerçekte olanla, yani gerçek adaletle Türk hukukunun adaleti aynı hizada yürümez. Yani mesela bu kazada Adem Bey'in tabi ifade verme şansı yok ama mesela bir muavin belki şöyle bir ifade vermiş olabilir, bilmiyorum. Diyebilir ki Adem Bey çok yorgundu. Bir gün önce atıyorum İstanbul'dan Sivas'a gelmişti. Şimdi Sivas'tan tekrar İstanbul'a dönmesi lazımdı. Firmadan yedek şoför istendi, verilmedi. Çok yorgun olduğunu söyledi. Aracı kullanamayacağını söyledi. Hayır, mecburen kullanacaksın dendi. Bir yetkililer şunu söyledi gibi açık, net, nokta atışı ifadeler yoksa ki %99.9 yoktur. Araç sahiplerine, işletme sahiplerine, teşebbüs sahiplerine herhangi bir dava açılmaz. Ama pekala gerçekte olan bu olabilir. Yani gerçekten bu adam yorgundur ve yorgunluğunu söylemiştir. Gidemeyecek durumda olduğunu belirtmiştir. Yedek şoför istemiştir. Bu kaza gece olmuş. Belki uyuyakaldı. Bilemiyorum yani kaza nasıl olduğunu. Yani direksiyon hakimiyetini kaybetti. Ama niye kaybetti? Yani bir anlık dikkatsizlik olabilir veya uyumuş olabilir. Bu yorgunluk hali sebebi nedir? Kim onu o şekliyle çalıştıran işletme sahiplerinin hiç mi sorumluluğu yoktur? Kendi kusurundan mı uyumamış yoksa gerçekten bir gün önceki sefere bakılır, nereden nereye gelmiş araştırılır. Üzerine gerçek sorumlular başka varsa, kimseye suç atmak, iftira atmak peşinde değiliz. Varsa gerçek sorumlular yargılanır gibi bir duyguya kapılabiliriz hepimiz ama netice böyle olmayacaktır. Neticede böyle açık bir nokta atışı ifade yoksa kesinlikle ve kesinlikle bu dosyada takipsizlik verilecektir. %100 kusurlu sürücü deyip dosya kapanacaktır. Belki gerçekten de böyledir. Bilemiyoruz ama bu araştırma hakkıyla yapılmıyor, onu söyleyeyim. Sağda solda böyle çok duyumlar alabilirsiniz. İşte muavinin şunu dediğini duyduk. Biz demiştik abi çok yorgunsun. Ya da yolculardan biri sürekli bir serzenişte bulunuyordu. İşte bak otobüs şoförü uyuyor, ona rağmen devam ediyor. Yedek şoförünüz yok mu dedi. Böyle duyumlar aldık diyebilirsiniz ama bu duyumlar ifadeye geçmiyorsa, tutanağa geçmiyorsa hiçbir anlamı yok. Bu ifadelere ulaşmak lazım. Eğer böyle bir ifade yoksa bu dosya takipsizlikle kapanacak, haberiniz olsun. Allah sabırlar versin. Sürücü rahmetli oldu, ona da Allah gani gani rahmet eylesin. Şimdi Bu araçta sürücü dahil, yani %100 kusurlu kişi dahil, bütün vefat edenlerin yakınları ifadem yanlış, mirasçıları ferdi kaza koltuk teminatından faydalanabilir. Zorunludur. Şehirler arası taşımacılık yapan araçlarda zorunlu ferdi kaza koltuk sigortası olur. 175 bin liradır. Mirasçılarına miras payı oranında ödenir. Yani destekten yoksun kalanlarla farklı bir şeydir bu. Mesela ben babamın mirasçısıyım. 43 yaşındayım. Babamın mirasçısıyım. Ama babamın desteğinden yoksun kalmam. Allah korusun babam rahmetli olursa desteğinden yoksun kalmam. Niye? İşte erkekler 18 yaşına kadar, üniversite okuyorsa 25 yaşına kadar destekten yoksun kalıyor. Ben babamın mirasçısıyım ama ben babamın desteğinden yoksun kalan biri değilim. Bakın ben 43 yaşındayım. 43 yaşında bir erkek babasının desteğinden yoksun kaldığı varsayılmaz. Özel bir hal yoksa sakatlık gibi. Sakatlığım olsa %100 felç kalsam işte vesaire işte bu durumda babamın desteğini hayat boyu görmek durumunda kalırım. Desteğinden yoksun kalırım. Ama normal şartlarda ben babamın desteğinden yoksun kalan biri değilim Türk hukukuna göre. Ama yasal mirasçısıyım. Koltuk ferdi kaza sigortası yasal mirasçıya ödenir. Yasal mirasçıya doğrudan ödenir. Can sigortasıdır, meblağ sigortasıdır. Hiçbir hesap yapılmaz. İşte babanın geliri neydi, senin yaşın kaçtı, buna bakılmaz. Yasal mirasçılara miras payı oranında ödenir. Kusura da bakılmaz. Yani sürücü %100 kusuru diye ona verilmez diye düşünebilir bazı hukukçular veya hakimlerimiz, kesinlikle yanlış. Rahmetli Adem'in yasal mirasçıları da bu ferdi kaza koltuk zorunlu olanı alabilir. Zorunlu olmayan da var. Ne? Kaskosu varsa. Kasko içerisinde ferdi kaza teminatı, poliçesi teminatı vardır. Ama onun rakamını bilemeyiz. Ayrıca ferdi kaza Kamil Koç firması apayrı bir poliçe de yaptırmış olabilir. Önemli olan ferdi kaza teminatı olan her teminatı poliçe, her poliçeden her teminatı vefat edenin yasal mirasçıları alır. Yaralılar açısından yaralılar da aynı şekilde alabilir ama onlarda şöyle bir durum var. Yaralılık oranına göre alıyor. Faraza %10 iş göremez kaldı. 175 bin liranın %10'u nedir? 17.500 lira. 17.500 lira alabilir. %50 iş göremezlik kaldı. Ne olur? 175 binin yarısı 87.500 lira alır. Burada bir ünlem koymak istiyorum. Bu verdiğim örneklerde %50, %10'larda şöyle bir durum var. Ferdi kaza ile alakalı olan genel şartlarda ve zorunlu koltuk ferdi kaza genel şartlarında spesifik bazı yaralanmalardan bahsedilmiş. Yani şunu demek istiyorum. Orada özel yaralanmalar sıralanmış böyle 15 tane falan. Siz diyelim yaralandınız, %42 iş göremez kaldınız ama o %42 o spesifikte olan hiçbirine girmiyor. Yani o genel şartlardaki yaralanmalara girmiyor. Siz o zorunlu koltuk ferdi kaza, genel zorunlu koltuk ferdi kaza veya ferdi kaza poliçe ikisi ayrı şeydir. Zorunluyla normal ferdi ayrıdır. Zorunlu koltuk ferdi kaza ve ferdi kaza poliçelerinden tazminat alabilir misiniz? Yani 175 binin %42 ikisini alabilir misiniz mesela? Alamıyorsunuz. Bu son derece adaletsiz bir yaklaşım. Niye? Çünkü adam ya bu Otobüste yolcuyum. Bu otobüsteki yolcuları korumak için bir teminat var. İşte ben de yaralandım. Ben de bunu istiyorum diyor. Onlar da diyor ki Yargıtay da böyle diyor. Hayır kardeşim, buradaki yaralanmalara ben öderim diyor. Ne oradaki yaralanmalar? Yazmış tek tek. Şimdi hepsini sayamam. İşte küçük parmak, baş parmak vesaire. İşte sağ kol koparsa, sol kol koparsa oran da vermiş. Sağlak bir insan, sağ kolunu kullanan bir insan sağ kolu koparsa %60, sol kol koparsa %50 iş göremez kalmıştır diyor. Kendi belirlemiş o şartları. Hiçbir yönetmelikle falan değil. Ha. Hani bugün siz sürekli iş göremezlik tazminatı almak isteseniz Yargıtay'ın her kararında, istisnasız her kararında kaza polis tarihi itibariyle yürürlükte olan yönetmelik hükümlerine göre, ki hangi yönetmelik? İşte kaza tarihi itibariyle sağlık işlemleri tüzüğü yürürlükteydi. İşte yok çalışma ve meslekte kazanma kayıp gücü yönetmeliği yok, işte şu an itibariyle erişkinler için engellilik değerlendirmesi hakkındaki yönetmelik hükümlerine göre rapor düzenlenmeli. Her kararında sürekli iş göremezlik tazminatı davası açın. Kesinlikle bugün yürürlükte olan o yönetmelik hükümlerine göre rapor almanız lazım. Diğer hiçbir raporun hükmü yok Yargıtay'ın nezdinde. O yönetmelik hükümlerine göre alınmış bir rapor getiriyoruz sana. Ferdi kazada olmaz. Niye? Orada özel yazmış. Bu yaralanmalar için derecede yazmış. Yani %60 demişse %60'ını alacak. Hangi yönetmeliğe göre düzenlenmiş bu? O öyle keyfine göre düzenlenmiş. Genel şart. Yani burada kimisinin lehine olabilir. Mesela sağ kolun kaybı kimisinde %42 iş göremezlik olarak kabul edilebilir. Ama o ferdi kazaya göre %60 yazdığı için %60'ını ödeyecek 175 bin lira. Direkt 60'ını ödeyecek. Ama o %42 diyelim ki bağırsağınızda bir şey oldu, iç organlarınızda bir şey oldu. Splenektomi diyorlar. İşte dalak alındı bir şey. O hiçbir geçmez orada. O yaralanma ferdi kaza genel şartlarında, zorunlu koltuk ferdi kaza genel şartlarında hiçbir bunlarla alakalı bir ifade geçmez. Dolayısıyla siz o otobüste yaralanmış olsanız bile o ferdi kazadan yararlanamıyorsunuz. Bu adaletsiz bir yaklaşım. Onu da arz etmek istedim. Kısaca ferdi kazayı da böylece anlattık. Kusur durumunu, ceza davasının nasıl seyredeceğini, açılıp açılmayacağını anlatmaya çalıştım. Tekrar vefat edenlere Allah'tan gani gani rahmet, yaralılara da acil şifalar diliyorum. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.